Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde düşey yukarı atış hareketini göreceğiz. Daha önce serbest düşme ve düşey aşağı atış hareketlerini görmüştük. Bu da zor bir şey değil. Hadi vakit kaybetmeden başlayalım. Burada çocuk elindeki cismi bir V0 hızıyla yukarıya doğru fırlatmış olsun. Bir saniye geçtiğinde topun hızının 10 metre bölü saniye azaldığını görürüz. Çünkü yukarı doğru düşey atışta her saniye cisim hızını 10-10 azaltacaktır. Çıkış noktası budur. Burada bir saniyelik süreç geçti. Daha sonra top buraya geldiğinde, yani tekrar bir saniye geçtiğinde hızı V0 eksi 20 olacak. Yani 10 metre bölü saniye yine hızını azaltmış olacak. Burada yine bir saniyelik bir süreç geçti. Ve cisim yine buraya geldiğinde de hızını 10 metre bölü saniye azaltmış olup V0 eksi 30'a getirecek. Burada da gene t eşittir 1 saniye olacak. Bu süreçte aldığı yollara bakarsak eğer, aldığı yollarda hani aşağı doğru düşey atışta V0 artı 5'ti ya, burada da V0 eksi 5 metre yol alacak. Burada V0 eksi 15 metre yol alacak. Burada V0 eksi 25 metre yol alacak. Cisim hareketine hızı 0 olana kadar devam edip ondan sonra da aşağı doğru düşey atışa dönecek. Cismimizi burada yukarıya doğru bir V0 hızıyla fırlattık. Çıkabileceği en üst noktaya çıkıp daha sonra da buraya geri dönmüş olsun. Hava sürtünmesiz ortamda çalışıyoruz. O yüzden son hızın büyüklüğü ilk hıza eşittir. Yalnız bunlar büyüklük olarak yönleri zıt. Ona dikkat edelim. Şöyle büyüklük işaretleriyle beraber gösterelim. Bir yanlış anlaşılma olmasın. Son hız büyüklük olarak ilk hıza eşit olacaktır. Cismin çıkabildiği maksimum yüksekliğe H max diyelim. H max'ı veren bağıntı şu şekildedir. H max eşittir V0'ın karesi bölü 2G'dir. Formülle de bulabileceğimiz gibi grafikle de bulabilirsiniz veya o 5, 15, 25'i tersten sayarak da yine bulabilirsiniz. Hepsinin örneklerini tek tek göstereceğim. Peki cisim herhangi bir anda herhangi bir yerden geçiyor olsun. Mesela şuradan bir yerden geçiyor. Hızı da V kadar. Yerden yüksekliği de bu sırada H kadar. V'yi hesaplamak için kullanacağımız bağıntı V0 eksi GT'dir. H'ı bulmak için kullanacağımız bağıntı da V0t eksi 1 bölü 2 GT karedir. Ama genellikle formüllere ihtiyacınız olmayacak. O V0 eksi 5 ve 0 eksi 15 ile halledebileceksiniz. Hemen şimdi örneklerimize başlayalım. Bunları nasıl kullanacağınızı size tek tek göstereyim.
Şurası yer seviyesi olsun. Yer seviyesinden bir tane cismi yukarıya doğru 30 metre bölü saniyelik bir hızla fırlatalım. Sorumuz şu olsun. Öncelikle bu cisim çıkış için kaç saniyeye ihtiyaç duyar, iniş için kaç saniyeye ihtiyaç duyar? Bunları bir hesaplayalım. Şimdi biraz önce bunların formülünü vermedim. Burada anlatacağım o kısmı. 30 metre bölü saniye hızla fırlattık ya, bu bizim ilk hızımız. Çıkış süresi, yani şu tepe noktasına ulaşması için geçen süre bu V0'ın G'ye bölümüyle bulunur. Yani 30 bölü 10, o da 3 saniye yapar. Neden 10'a böldük? Her saniye hızını 10-10 azaltıyor. Dolayısıyla 3 saniye sonra da hızının 0 olacağını görebiliriz. Bakın 30, 3 saniye sonra 0 olur. 40 ile fırlatsaydık 4 saniye sonra. 50 ile fırlatsaydık 5 saniye sonra 0 olacaktı. İniş süresi çıkış süresine eşittir. O yüzden bu da 3 saniye olacak. Cisim tepe noktasına 3 saniyede çıkıyor. 3 saniyede aşağı iniyor. Son hızının büyüklüğünü sorarsa bize o da 30 metre bölü saniye olacak. İlk hızla aynı olur büyüklük olarak. Çıkabileceği maksimum yükseklik. Şimdi bakın bunu nasıl hesaplayacağız? Önce bir formülle hesaplayalım. Neydi? V0'ın karesi bölü 2G olarak yazıyorduk. Yani 30'un karesi bölü 20. Buradan da hesaplarsanız 45 metre bulursunuz. Ama formüle burada ihtiyacınız yok. Bakın şöyle de yapabilirsiniz. Bu cisim 3 saniyede tepe noktasına çıkıyor ya. Buradaki hızı 0 oldu. Artık burada hız değeri 0. Buradan da aşağı doğru serbest düşme hareketi yapıyor. Serbest düşmede biz 5, 15, 25 yapıyorduk hatırlarsanız. İşte bunu uygulayabilirsiniz. 3 tane sayı yazdık. 5, 15, 25. Topladığımızda da 45 metre yaptı. Neden 3 tane sayı yazdık? Çünkü burada 3 saniye geçti. Peki bu cismi yukarıya doğru 30 metre bölü saniye hızla fırlatmıştık. Buradan da bulamaz mıyız? Buluruz. İlk saniyesinde 25 metre yol alır. Nereden biliyorum? 30'dan 5'i çıkardım. Sonra 15 alır. Nereden biliyorum? Artık bundan sonra 10-10 çıkartarak devam ediyorum. 25'ten 10'u çıkardım ve 15'ten de 10'u çıkartıp 5'i buldum. İşte bu sayıların toplamı da size yine Hmax'ı verecektir. Yani 45 metre olacaktır. Şimdi şöyle bir soruyla devam edelim. Elimizde bir tane cisim olsun. Bu cismi yukarıya doğru 40 metre bölü saniye hızla fırlatalım. Şurası yer seviyesi olsun yine. Sorumuz şu. A şıkkında T çıkış kaç saniye? Bunu bulalım. B şıkkında H max kaç? Bunu bulalım.
Önce bunları bulalım. Daha sonra başka bir şey göstereceğim. Şimdi T çıkışı hesaplayalım. T çıkış nasıl hesaplayacağız? Her saniye hızını 10-10 azaltacağı için 40 bölü 10'dan 4 saniye olacak. 4 saniyede tepe noktasına ulaştı. Geri dönerken de ne yapacağız şimdi? 5, 15, 25 diye yazarak devam edeceğim. 35 burada bitireceğim. Neden? 4 tane sayı yazmam lazım. Çünkü 4 saniye sürdü hareket. Bunların toplamı da 80 metre yapar. Hmax'ı böyle bulabileceğim gibi. Bir de bağıntımız vardı. Hmax eşittir V0'ın karesi bölü 2G. Burada da yerine yazabilirsiniz. 40'ın karesi bölü 20. Oradan da yine 80 metre olduğunu görebilirsiniz. Şimdi bir tane sıra sizde yapalım hadi. Bu sorunun da doğru cevabını çözüp bulup arkadaşlar yorumlara yazarsanız ben doğru mu yanlış mı size yardımcı olurum. Ayrıca videonun dakikasını, saniyesini yani yazarsanız ben hangi sorudan bahsettiğinizi anlarım. Burada cismimizi yukarıya doğru 50 metre bölü saniyelik bir hızla fırlatalım. T çıkış kaç? Bunu soruyorum. Bir de H max kaç? Bunu soruyorum. Hadi bakalım, yorumlarınıza bekliyorum. Şimdi sıradaki sorumuzda farklı bir durumu inceleyeceğiz arkadaşlar. Şurada bir tane cismimiz olsun. Biz bunu yukarıya doğru fırlatalım. Yine biraz önceki gibi 40 metre bölü saniyelik hızla fırlatıyorum ve şunu soruyorum. 3 saniye sonra, 3 saniye sonra hızı ve yüksekliği nedir? Bunları bulmaya çalışalım. Hızını ve yüksekliğini bulmaya çalışıyoruz. Şimdi 3 saniye geçti. 3 saniye geçtiğinde cisim şurada bir yere gelmiş olsun. Hala bir hızı varsa bunun değerini hesaplayacağım. Her saniye hızını 10-10 azaltıyordu. 3 saniye geçince 40 eksi 30. Her saniye 10-10 azalttığı için 3 saniyede 30 azaltacaktır. O yüzden 30 yazdım. O da eşittir 10 metre bölü saniye olacak. Yani hızı 10 metre bölü saniyeymiş. Peki bu süreçte ne kadar yol aldı? Hadi bunu hesaplayalım. Bakın geçen derslerde anlattığım ortalama hız vardı hatırlarsanız oradan yola çıkalım. İlk hızı 40. Tepede şuradaki yani son hızı 10. 2'ye bölüyorduk. Ne yapıyorum daha sonra? Zamanla çarpıyorum. 3 ile çarpıyorum. Buradan da cevabımız ne çıkıyor? Burası 25 yaptı. 25'i de 3 ile çarpınca 75 metre oldu. Bunu başka nasıl hesaplardınız? Hemen gösteriyorum. 40 ya ilk hızı. İlk saniyesinde 40'tan 5 eksik yol alacak. Yani 35. Yukarı doğru 35 metre gitti. Daha sonra 25, daha sonra 15. Bunların toplamı kadar olacak. 3 saniye geçtiği için 3 kere sayı yazdım. O da yine 75 metre yapıyor.
Hadi yine bir tane sıra sizde sorusu çözelim. Biraz önce 50 ile fırlatmıştık ya cismi. Yine 50 metre bölü saniye hızla fırlatıyorum. 4 saniye sonra hızı ve yüksekliği nedir? Bunları bulmanızı istiyorum. Şimdi şöyle bir örnek yapalım arkadaşlar. Bir cismi alalım. Kulenin üzerinden şöyle yukarıya doğru fırlatalım. Kulemizin yerden yüksekliği 60 metre olsun. Biz de bunu 20 metre bölü saniyelik bir hızla atalım. Cisim şöyle bir hareket yapacak. Gelecek buraya çarpacak. Sorduğu şeyler şu olsun. Buradaki hız kaçtır? Hareketin tamamı kaç saniye sürmüştür? Şimdi bunları hesaplamaya çalışalım. Bakın cisim en tepe noktasına buradan buraya 2 saniyede gelir. Çünkü 20 ile attık. 2 saniyede tepe noktasına ulaşmış olacak. 10'a bölerek buluyorduk. 2 saniyede de buraya gelir. Buradaki hızı da 20 metre bölü saniye olur. Yani 2 artı 2 bir geçti. Şimdi şurayı kaç saniyede alır onu hesaplayacağım. 20 metre bölü saniye hızla aşağı doğru atılmış gibi oldu cisim ve 60 metre yol kat etmesini istiyoruz. İlk saniyesinde 25 metre yol alıyordu aşağı atışta, 5 fazlasıydı. Daha sonra 35, devam ederse 45, 55 diye devam edecek. Topluyorum bunları, 60 metreyi bulduk ve biz bunu arıyorduk. 2 tane sayı yazdığımız için burası da 2 saniye sürdü. Toplamlarına bakarsak o zaman 6 saniye yapacaktır. Hareketin tamamı 6 saniye sürdü. Peki hız ne kadar? Onu bulalım şimdi. Buradaki hızı 20 idi ya, bunu biliyoruz zaten. Cisim buraya da 2 saniyede ulaşıyor. Bunu da biliyoruz. Her saniye hızını 10-10 arttırıyor. O zaman 2 saniyede de 20 arttırır. İlk hızı da 20 idi. Toplayınca 40 metre bölü saniye yaptı. İşte bu kadar. Kuleli soruları da böyle çözeceksiniz. Bakın bir tane daha yapalım bununla alakalı. Elimizde yine bir tane kule olsun şöyle. Şuradan bir tane cismi yukarıya doğru 10 metre bölü saniyelik bir hızla fırlatalım. Burası da hemen hesaplıyorum. 75 metre olsun. Cisim böyle bir hareket yaptı. Buraya çarptı. Buradaki hızı kaç bunu sorsun bize. Bir de t kaç bunu sorsun. Bu da yine sıra sende olsun arkadaşlar. Siz çözüp yorumlara cevaplarınızı yazın bakalım. Ben de doğru mu yanlış mı yardımcı olayım.
Şöyle bir örnek yapalım. Bir tane cisim 10 metre bölü saniye hızla düşey aşağı atılsın. 40 metre bölü saniye hızla da bir cisim yukarı doğru atılsın. Aralarında da 150 metre yol olsun. Kaç saniye sonra karşılaşırlar bunu sorsun. Bunları çözmesi de kolay. Bu ilk saniyesinde 15 metre yol alacak. Daha sonra 25 metre yol alacak. Böyle devam edecek. Bu da ilk saniyesinde 5 eksi 35 metre yol alacak. Sonra 5 eksi 25 metre yol alacak. Böyle devam edecek. Şu an 2 saniye geçti. Bu sayıların hepsinin toplamına bakıyorum. 150 yapıyor mu diye. Hayır, henüz yapmamış. O zaman bir saniye daha devam ettiriyorum. Bu bir saniye daha geçtiğinde 35 metre yol alacak. Bu da 15 metre yol alacak. Şimdi toplamlarına baktığım zaman 150 metre oldu. Burada karşılaştılar. Peki bu süreçte kaçar metre yol aldılar diye bakınca bu 75 metre yol aldı. Bu da 75 metre yol aldı. Birbirine eşit çıktı ama her zaman eşit çıkmak zorunda değil tabii ki. Ve toplam 3 saniye geçmiş oldu. T eşittir 3 saniye sonra karşılaştılar. Yerden yüksekliği sorsaydı 75 metre derdim. Yerden de 75 metre yükseklikte karşılaşmış olurlardı. Hatta karşılaştıkları anda hızlarını da sorabilirdi. Şu yukarıdan gelen hızına bakarsak ilk hızı 10'du. Her saniye hızını 10 10 arttıracak. 3 saniyede 30 arttırır. Yani hızı 40 metre bölü saniye olurdu. Şuna bakarsak onun da her saniye 10 10 azaltacağı için 3 saniyede 30 azaltır ve hızı 10 metre bölü saniye olacaktır. Şimdi şöyle bir örnek yapalım. Cismi yukarıdan aşağıya doğru serbest düşmeye bırakalım ve 0 eşittir 0. Buradan da yukarıya doğru 60 metre bölü saniyelik bir hızla fırlatalım. Aradaki şu mesafede 120 metre olsun. Yine kaç saniye sonra karşılaşırlar? Bunu soruyorum. Bunun da cevabını sizin bulmanızı istiyorum. Bugünkü dersimizde yukarıya doğru düşey atış hareketini gördük. Temel bazı örneklerini de inceledik. Atışlar konusunu bir bütün içerisinde inceler, serbest düşme, aşağı doğru düşey atış, yukarı doğru düşey atış, onları incelerseniz eğer korkulacak bir şey olmadığını, hepsinin çok temel bazlı çözümlerinin olduğunu görürsünüz. Hepinize çalışmalarınızda bol şans, başarılar diliyorum.